Düğünde her masada akvaryumun içinde renkli balıklar olsun istiyorum.
Ya! Senin balık hafızanı simgelemesi için mi Yaprakçığım?
Balık hafızam mı?
<laughs> Ya Yaprak Allah aşkına Kubilay seni şu ana kadar kaç kere aldattı? Selin'le olanları saymıyorum bak. Ha.
Ama artık aldatmıyor, çok aşık. Bu sabah sırf ben seviyorum diye kahvaltıda çikolatalı kruasanlar yollamış.
Bizimki de sosisli pizzalar yollardı. Hamur işiyle olsaydı.
Ya siz niye böyle bana karşı cephe aldınız?
Sen niye böyle nerelisin kocam köylü oldun acaba?
Aman evliliği bir şey zannediyor be. Saf.
Günaydın.
Günaydın.
Ne cevap veriyorsun? Niye cevap veriyorsun? Ayrıca bir moda editörü olarak o kılıkta birine selam vermemen gerekiyor. Hadi Aslı'cığım kalk.
Nereye?
Kahve içmeye şekerim.
E ben?
E senin işin yok mu?
İşim sadece diyorum, tamam mı?
Ben sen hala sana ne oluyor?
Ya uzatmayın, uzatmayın ya. Uzatmayın. Adam sadece öpüştük diyor. Ne var bu kadar uzatacak ya?
Lütfen Saadettin Bey siz karışmayın. Neler olduğunu anlamadan erkeklerin tarafını tutuyorsunuz.
Böyle işte Saadettin Bey. Kadınlar için ayrılmak çok kolay. Şu halime bak, günlerdir neler çekiyorum ben ya.
Ya bu kız, bu kız neler çekiyor kaç gündür? Yok yok, ben şu kıyafeti görünce acım biraz azaldı. Ha!
Eve dönme evladım. Eve dönme evladım, yoksa hayat boyu bu Aslı'nın dırdırından kurtulamazsın.
Konuşmayın. Bizimle konuşmayın.
Merhaba.
Yaprak, senin bu arkadaşların bizimle konuşmuyor canım.
Kızlarla erkekler arasındaki savaş resmi olarak başlamıştır bence.
Niye böyle yapıyorsunuz ya? <laughs> Aşkla her şey halledilebilir.
Yok ya.
Hadi hadi Aslı kalk, kalk çıkalım hadi canım.
Ben de sizle gelsem?
Ya Yaprak sen bir süre bizle takılma ya.
Evet şekerim, senin bu kadar mutlu olman bizim sinirimizi bozuyor. Ayrıca biz zaten dertleşmeye gidiyoruz. Senin derdin bile yok.
Yaprakçığım bizi takip etmen hiç sağlıklı bir davranış değil.
Niye beni aramadınız? Ben de gelirdim.
Şekerim biz Aslı'yla içip içip dertleşeceğiz. Sen git Kubilay'la nikah şekeri seç.
Bu kim ya?
Ahlaksız, ahlaksız, utanmaz.
Aa, aa, e, aa, ne haber kızlar?
Bu kim?
Kim kim? Ee, kim? Kim? Sen kimsin? Kimsin siz canım?
Sevil ben.
Sevilmiş ya. <laughs>
Ay sen bizimle dalga mı geçiyorsun Kubilay? Biz her şeyi gördük.
Nişanlı nişanlı sen burada başkasıyla mı karıştırıyorsun? Ha?
Nişanlı mı?
Kubi!
Ölmek istiyorum.
Ay bunların hepsi böyle zaten.
Allah'ım inanamıyorum ya.
Ben bekliyordum ama böyle bir şey. Vallahi bekliyordum.
Ya bugün bana neler söyledin alçak.
Gel şekerim, gel sen.
Çıkalım buradan hadi canım. Biz senin yanındayız. Puh!
Bir dakika. Siz çıkın. Ben şunun bir yüzüne tükürüp öyle geleyim.
Aferin şekerim, biz seni dışarıda bekliyoruz.
Ondan sonra da üçümüz içmeye gideriz.
Oldu mu?
Kubilay çok gerçekçi oldu. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ee, Sevil Hanım, fabrikamızın muhasebe müdürünün eşi.
Çok memnun oldum.
Ben de. Çok tebrikler bu arada.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Yüzüme bakın. <laughs> Şey, ben kızlarla on ikiye kadar takılırım. Sonra gelirim aşkım, tamam mı?
Peki tamam mı? Barıştınız mı artık?
Evet. Şimdi üçümüz de aldatıldık ya. Konuşacak çok konu var. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.